21 Mart'tan bu yana evlerinden dışarıya çıkamayan 65 yaş üstü vatandaşlarımız bugün İçişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu 4 saatlik özel bir izinle sokağa çıktılar. Sakin şehir Taraklı'da vatandaşlar saat 11 ile 15 arası sokağa çıkarak hem ihtiyaçlarını giderdiler hem de temiz bir hava aldılar. Bugün özel bir izinle dışarı çıktınız.
Evet efendim, bugün 50 günden beri ilk defa şöyle bir dışarıya çıktık. Hava çok güzel. Güneşlendik, yürüyüşümüzü yaptık. Mahallemize gittik, eski mahallelerimize gittik. Hisar'a çıktım. Hisar eteklerine çıktım, yeşilliğe attım kendimi. 50 günden beri evdeyiz tabii ki. Evde sıkıldık. Bugün çok güzel oldu.
Spor yaptık.
Spor yaptık. Çok güzel spor yaptık. Yürüyüşümüzü de yaptık. Efendim şimdi ekmeğimizi aldık.
Ara sıra böyle izinler.
Tabii çok iyi olur. Ara sıra tabii ki. Böyle gezmemiz lazım, hava almamız lazım yani. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor yani. Bugün sağ olsunlar iyi oldu yani. Güzel yürüyüş yaptık, gezdik. Yeşil hanımla gittik. İkimiz gittik. Şimdi eve gitti. Ben ekmeğimi aldım, evime dönüyorum artık. Gökhan, ekmek var mı canım? Ha? Ekmek.
Ekmek. Kaç tane abi?
Bir tane ufak ver, bir tane büyük varsa, uzun baston verse var, fark etmez. Buyurun. Sağ ol canım. Sağ ol efendim. Sağ ol.
Bugün özel bir izinle dışarı çıktınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün özel bir izinle dışarı çıktık. 11'den 3'e kadar izinliyiz. İşte çok umutluyuz. 70 gündür evde kapalıyız. Tabii dışarı çıktığımız zaman gözlerimiz böyle güneşe baktığı zaman bir hoş oluyor yani. Öyle bir şeylik yapıyor. Ama şimdi elhamdülillah alıştık, biraz spor yaptık. Alıştık yani.
Kaç yaşındasınız?
Ben 85 yaşındayım.
Peki 85 yıldır hiç bu kadar eve kilitlendiniz mi?
Yok, hayır. İlk defa oluyor bu iş. Çünkü bu bulaşıcı bir hastalık olduğundan dolayı devletimiz bizlerin yararına olmak üzere ondan sonra sağlığımızı düşündüğü için bu kararı aldı. Biz de o karara uymaya çalışıyoruz.
Evet.
Fakat ara sıra böyle değişiklik iyi oluyor, değil mi?
İyi oluyor tabii. İşte ara sıra evin yanında bahçem var küçük. Oraya iniyorum, çıkıyorum. Evden, yani kapıdan dışarı pek çıkmıyoruz. Kendimizi korumak şeysiyle çıkmıyoruz. Şimdi eve de alıştık yani. Dışarısı da bir hoş olacak gibi geliyor biraz. Alışamayacağız.
Sevgiyle hep birlikte bunu da yeneceğiz. Evde kal Türkiye.